Good morning class.
Good morning sir.
How are you today?
Fine.
İyi, ben deyim, sağ olun. Hadi. Melih şu tahtayı bir sil. Sıla kızım, present tense'te mi kaldık ya? Present perfect dedik değil mi?
Evet öğretmenim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Mr. and Mrs. Brown went to the seaside. Nereye gitmişler? Seaside. Ne zaman gitmişler? Geçmişler. Çünkü went to. Ama ne kadar geçmişler bilmiyoruz. Dün de gitmiş olabilirler. Önceki ayda gitmiş olabilirler. Geçen hafta da gitmiş olabilirler.
Hazır mıyız arkadaşlar? Fırat'cığım sen gel tahtaya. Where are you from?
I'm from Adana, teacher.
Oğlum düzgün konuşsana. Niye böyle konuşuyorsun?
I'm so sorry, madam. My English is normal.
Aman İngilizceyi öğrendiniz ve Amerikan aksanınız kaldı. Hadi otur hadi.
What can I do?
Çocuklar hepiniz sınavdan dökülmüşsünüz. Lise son sınıfsınız siz artık. Size gramer soruyorum, ortaokul sorusu soruyorum. Bunları da bilin yahu.
Öğretmenim onları biliyorduk da tekrar etmeyince, pratik yapmayınca unuttuk ya.
Çocuğum siz bildiklerinizi de söyleyemiyorsunuz. Level'a hala level diyorsunuz. YouTube'a YouTube diyen var. Yani sizlere bunun okunuşunu öğretsek o bile bize kar yani.
100 neydi? 100. Peki 1000 ne arkadaşlar?
Teacher, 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 teacher.
Bir saniye, bir saniye. Teacher ne Allah aşkına ya? Arkadaşlar teacher ne ya? Erkek öğretmenleriniz Mister, kadın hocalarınızsa Miss. Ya İngilizceyi Türkçe düşünerek konuşmayın lütfen ya.
İşte arkadaşlar bunlara düzensiz fiil deniyor. Şimdi repeat after me. Go.
Go.
Went.
Went.
Güzel. Gone.
Gone.
See.
See.
Harika.
Mr. and Mrs. Brown went
Hocam, hocam siz see kelimesi ing eki almaz demiştiniz ama bu hikaye kitabında almış.
Bak evladım, look looking olur. Fakat see seeing olmaz.
Yazıyor işte hocam.
Ya orada yalnız yazım yanlışıdır ya, sen ona güvenme.
Ama ben internette de baktım öğretmenim, orada da öyle.
Ya evladım, internetteki her şeye güvenmeyin. Ya ben öyle diyorsam öyledir. Yani o ing almıyor onlar.
Tamam.
Almaz.
Tuğçe.
Here.
Sıla Erkan.
Here.
Ersan Özlü Er.
Absent.
Gene mi yok bu çocuk ya? Allah Allah. Kalacak devamsızlıktan. Neyse. Fırat Subutbay.
Here.
Arkadaşlar how are you gibi bir de how do you do vardır.
How do you do? Yap do you do teacher? <laughs>
Aferin sana esprili öğrencimiz Fırat. Aferin.
Thank you very much.
O zaman bir tane daha espri benden. Thank you very much. Teperim geri kaç. <laughs>
I am, you are, they.
Hocam geç kaldım, kusura bakmayın, otobüs kaza yaptı da.
Sorry Sıla, I couldn't understand you.
My teacher, I am late.
Okay, understood. Please sit.
Teşekkür ederim hocam.
Sorry? Sorry?
Thank you my teacher.
Okay. I am.
Good morning class.
Good morning sir.
What are you doing?
Fine, thanks.
How Çok mu zor
How are you doing? How are you today?
Good morning class.
Good morning sir.
How are you today?
Fine, thanks and you.
Ya bu bir dakika şey değil böyle. Müzik gibi yapmayın bunu.
Tamam.
Tamam, başta yapayım da sonrası o yapsın. Tamam.
He, she, it. I am. He.
Hocam.
I am. You are.
Hocam.
Repeat.
Hocam geç kaldım, kusura bakmayın. Otobüs kaza.
Sorry Sıla, I can't understand you. Lan abi ne dedim? <laughs> Ben ne dedim oğlum ben? Fırat Sobutbay.
Here. Burada dedim, pardon.
Duyulmuyor.
Pardon. Fırat Sobutbay.
Here.
Sıla Erkan.
Here.
Ersan Özler.
Ersan yok, hiç gelmiyor diyeceksin.
Absent diyeceksiniz. Absent diyeceksiniz.
Bende yok o.
Arkadaşlar hazır mıyız? Başlıyoruz. Buyurun Fırat'cığım, sen sahneye gel. Sahneye değil, tahtaya gel.
Sahne senin. Yardır İngilizcenle.